Merhaba, tekrar burada olduğun için güzel. Görevlere başlamadan önce sana kısa bir hikaye anlatmak istiyorum. Çünkü yüzde kelimesinin aslında ne anlama geldiğini merak ettim. Sen de mi merak ediyorsun? Biraz araştırma yaparak gerçekten cevabı buldum. Bu beni gerçekten rahatlattı. Kelime yüzde aslında İtalyancadan gelmektedir ve kökeni oldukça ilginçtir. Orta Çağ'da İtalyanlar bir bütünün parçaları hakkında konuştukları zaman zaten persento adını kullanıyorlardı. Percento yüzden Almanca'ya tercüme edildi ve anlamı değiştirilmeden korundu. Hepsi için bunun için kendi bir kelimeye sahip olmak pratik bulundu. Bu nedenle birçok insan tüm ülkelerden kelimeyi kullandı. Ve çünkü birçok insan kelimeyi kullandığı için kelime yanlışlıkla sürekli değiştirildi ve karıştırıldı. Bir noktada persento kelimesi prozent kelimesine dönüştürüldü ve değiştirildi. Ve bugüne kadar devam etti. Yüzde işaretini artık biliyorsunuz. Bu da günümüzde oldukça yaygın bir bilgidir ve sıklıkla kullanılır. Nasıl desek, bu gerçekten garip bir görünüme sahip. Diğer tüm işaretlerden tamamen farklı duruyor. Bu işaretin kökeni çok çok eski olmasından kaynaklanır ve yaklaşık altı yüz yıldır varlığını sürdürmektedir. Birkaç yıl önce işaret şu şekilde görünüyordu. Özellikle müşterileriyle pazarlık yapmış olan tüccarlar bunu sık sık kullanmışlardır ve bundan çok memnun kalmışlardır. Ve çünkü bunu çok sık kullandıkları için bir noktada biraz dikkatsiz oldular. Her geçen gün daha hızlı ve hızlı bir şekilde işareti yazdınız ve düzensiz olmadığınızda olduğu gibi yüzde işareti her geçen gün daha eğik bir şekilde hale geldi. Ve bir noktaya gelindiğinde bu şekle başarıyla ulaşılmıştı. Şimdi yeterince hikaye anlatıldı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.